İyi akşamlar arkadaşlar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yani pandemiden sonraki en büyük gala olduğu için biz çok heyecanlıyız. Ben de ne zamandır bu kadar büyük bir galanın içinde olmamıştım. Çok değerli arkadaşlarımla çok değerli bir film yaptık. Değerli yönetmenimiz Bedran. Gece kulübünde çalışıyor benim karakter. Bir polisin asla yanında olmaması gereken bir karakter. <laughs> Ailenin annesi. Biz çok heyecanlıyız. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. İnşallah çok güzel bir akşam olacak. Bedran.
Gel gel Bedri konuş.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrar. Ee, C J Entertainment ailesiyle beraber e, oranın I P'sinden çıkmış Extreme Job'ın uyarlaması Kim Bu Aile filmini e, sizlerle paylaşacağız bu gece. E, çok sevdiğim arkadaşlarım, üstadlar, abilerimle beraber e, çok iyi hazırlandığımız e, süreçte de çok keyif aldığımız bir proje yarattık. E, umarım siz de bizim aldığımız keyfi, bizim aldığımız mutluluğu alırsınız izlediğinizde. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.
İki ay gibi uzun bir sürede çok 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 büyük emeklerle, işte yirmi dokuz günü gece çalışarak falan böyle akşam altı sabah altı böyle tarla başında, tavukçuda ee, izleyeceksiniz, izlediğinizde göreceksiniz. Çok büyük, çok kalabalık sahneler var. O kalabalık sahnelerde ge-, emeği geçen tüm dövüşçü arkadaşlara, yardımcı oyuncu arkadaşlara hepsine tek tek teşekkür ediyorum gerçekten. Yönetmenimiz Bedran Güzel'e, yapımcımız C J E N M'in Türkiye'deki ilk, e, yatırımı, ilk filmi. Daha önce ortaklığı var ama çektiği ilk film. O da bize kısmet oldu. İnşallah yani yüzümüzün akıyla çıkacağız. Allah utandırmasın ama iyi bir film çektiğimizi düşünüyoruz. Değdiğini düşünüyoruz. İnşallah siz de seversiniz.
Biz de ilk defa izleyeceğiz sizle beraber. Çok merak ediyoruz. Biz orada çok eğlendik. Güzel bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Yani Kim bu aile? Bence çok eğlenceli bir aile.
Bu aileyi bir araya getiren benim. Ee, bir mafya takibi sırasında başarısız bir operasyon sonucu e, açığa alınan iki polisin e, ailesini oluşturmakla yükümlüyüm. Ondan sonra hikayeler başlıyor zaten.
Cengiz Bey'in kızı bu.
E, ve e, polis olduğunu babasına kanıtlamak isteyen bir karakter oynuyorum. Gerisi sürpriz olsun istiyorum.
Enteresan bir şey. İlk
Ee,
Fena bir yer.
defa böyle bir şey yaşıyorum.
Olacak bence.
evet.
Sürpriz de olacak bence.
<laughs> Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim.
En iyi dövüşçümüz. Bu arada en iyi dövüşçümüz.
Aileyi kurmak zor bir şeydir.
Bir şey var.
Aile olmak da zor bir şeydir. Ama aile olunca hayat her anlamda güzel olur, toplum güzel olur, dünya güzel olur. Biz burada güzel bir aileyle emeğin, sevginin, aşkın ne derece önemli olduğunu, sevginin her şeyi açtığını kapıları, görevi de güzel yaptırdığını, birlikteliğe de hoş bir yol açtığını bir emek vererek anlatıyoruz. Bu emeği hayata geçirirken başta yapımcı, ortak yapımcılar, sevgili yönetmenimiz, senarist arkadaşlarımız, ekibe çayı getiren e, görevli arkadaşlarımız dahil herkes inanarak bir şey yaptı.
Basın toplantısında şu anda.
İşte bu sevgiden yola çıkıyordu. Sevdik, aile olmayı istiyoruz. Dünyaya da örnek olsun. Böyle uçsuz bucaksız yerlerde aile olabilmeyi başaran bu ekip bütün dünyaya sevgiyi, emeği, kardeşliği, aşkı anlatıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz abi.
Sağ ol Altan abi.
Yok, ben çok eğlendim ya. <laughs> Ferit abi beni öv dedi, onu öveyim dedim. <laughs>
İşini de biliyor ha.
Evet evet.
İyiydik ya, güzel bir ekip.
Vallahi.
Güzel oldu, ben teşekkür ediyorum hepsine.
Biz de sana teşekkür
Bizi de övsene ya.
Nurgül abla
Beni de.
Beni de, beni de, beni de.
çok iyiydi. <laughs>
Beni de Doğancan.
<laughs>
Cengiz abi zaten biliyorsunuz hepiniz.
Z kuşağına biraz.
Ya bu kadar diyeceklerim.
İyi, hadi bakalım.
Teşekkür ediyorum hepsine.
Dünya çapında bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Çok yoğun çalışmalarla ve bu e, işte herkesin çok emeği var. Çok büyük ustalarla, üstadlarla çalışıyoruz. Bedran Hoca'nın e, çok emeği var. C J N M yapım ve Ferhat Bey'in de çok emeği var. Nurgül Hanım falan, yani inanılmaz aksiyonlar yaptılar. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet, benim çok emeğim var.
Herkes hoş geldi. Hoş geldiniz.
Çok kalabalık. Belki de bu kadar Yeşilçam'dan beri bu kadar kalabalık dövüş sahneleri çekilmemiştir yani. Bak izleyeceksiniz, göreceksiniz.
Hepinize çok çok teşekkür ederim bu heyecanı bizimle paylaştığınız için. Ee, hem buradaki herkese, hem kamera arkasındaki herkese, hem ekip arkadaşlarıma hem de C J ailesine çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar çok teşekkür ediyorum.
Performansları çok başarılı buldum. Gerçekten komedi türünde bence çok güzel bir film çıkarmışlar.
Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar kahkahalarla güldük diyebilirim. Bu arada ailecek bayağı beğendik.
Güzel güldük. Çok aksiyonluydu. Ee, ailecek geldik, beğendik hep beraber. Herkesin izlemesini istiyoruz.
Çok keyif aldım ve e, güldürdü, ağlattı, mutluluk verdi zaman zaman. E, kesinlikle izlenmeli. Çok keyif aldım.
Film harikaydı. Son zamanlarda izlediğim ve en çok güldüğüm filmdi. C J Entertainment ve Ferhat Aslan'a çok teşekkürler ve bütün oyunculara, her şey mükemmeldi ve tüm kurgu, oyunculuk mutlaka izlemelisiniz.